Herkese merhaba arkadaşlar. Size bugün PlayStation Plus'ta üyeliğin iptali ve otomatik talimatın iptalini göstereceğim. Daha önceki videolarımda on dört günlük ücretsiz PlayStation Plus üyeliğinin nasıl olduğunu açıklamıştım. Bu videoda da kredi kartından daha sonradan otomatik çekilmemesi adına yapabileceğiniz işlemi göstereceğim. Daha önceden bildiğiniz üzere Kaya Alp isminde bir sahte hesap kurmuştum PlayStation Plus üyeliği için. Hala logoyu görüyorsunuz. Buradan PlayStation Plus'a giriyoruz. Sağ üst köşede üyeliği yönet, abonelik, hemen sağdakinde gördüğünüz gibi uzat ve otomatik yenilemeyi kapat. Biz otomatik yenilemeyi kapat adımını devam ettireceğiz. Bunu yapmazsak üyeliğimizin bitiş tarihi ikinci ayın on üçünden sonra kredi kartımızdan otomatik olarak çekilmeye devam edecek. Devam etmek isterseniz bu sizin tercihiniz. Otomatik yenilemeyi kapat diyoruz. Kapatmaya hazır mısın? Evet diyoruz. Yenilemeyi kapat. Şu an kapandı. Hiçbir şekilde bizden daha sonradan talep edilmeyecek bir ücret belirlendi. Herkese iyi eğlenceler dilerim.